Arkadaşlar selam. Şimdi biz ilk videomuzu çektik. Sayfayı da şöyle temizleyelim. İkinci videomuza başlayabiliriz. İlk videomuzun soru çözümünün en son video sonunda böyle ekranın full halini gösterdim. Hani böyle videoyu durdurup sadece çözüme bakmak isteyenler için. Şimdi P D F'in ikinci sayfasındayız. Bizim için ikinci video oluyor. Başlayalım. Bana diyor ki yukarıdaki trigonometrik değerlerin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Bakın şöyle bir minicik bir konu tekrar yapalım. Yatay eksenin adı cos, dikey eksenin adı sin. Şurası orijin. Sağa doğru artı, sola doğru eksi, yukarı doğru artı, aşağı doğru eksi. Burası sıfır ile doksan arasında birinci bölge. doksan ile yüz seksen arasında ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü. sıfır, doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş. E, tekrardan başa dönüyoruz. üç yüz altmış. yüz beş derece doksan artı bir şey, yani ikinci bölgededir. Sinüs yukarı doğru baktığı için işareti artıdır. yüz yetmiş beş derece ikinci bölgededir. Sinüs ve kosinüs zıt işaretli olduğu için bölümleri olan tanjant negatiftir. üç yüz on beş dördüncü bölgededir. Kosinüs ve sinüs zıt olduğu için eksidir. iki yüz on beş üçüncü bölgededir. Üçüncü bölgede kosinüs negatiftir. Yani artıyla başlayıp yoluma eksiyle devam edeceğim. Yandaki soruya geliyorum. Bana der ki bir yandaki soru bir dik üçgen çiz. Bakın böyle toplamı doksan gibi bir şey görürseniz bir dik üçgen çizmenizi ister bu sizden her zaman. Çizdikten sonra bir açıya alfa yazmamı, diğer açıya da beta yazmamı ister. Söyleneni yaptım. İkisinin sinüsler toplamı dört bölü beşmiş. O zaman alfa A'yı, beta B'yi, hipotenüs de H'ı görsün. Sinüs alfanın değeri A bölü H. Sinüs beta'nın değeri de B bölü H. Bu bir cevap. Kosinüs A'nın değeri B bölü H. Kosinüs beta'nın değeri A bölü H. Toplayınca yine aynı şeyi bulduk. Yani beş bölü dört. Buraya geldik. İfadelerinden kaç tanesi negatiftir? Bir üstteki sorunun bölgelerinden yararlanalım. iki yüz beş derece üçüncü bölge. üçüncü bölgede y ekseni aşağı baktığı için yani sinüsün işareti eksi. Y demek sinüs demek. on sekiz birinci bölge. Birinci bölge düşünmeksizin bütün fonksiyonlar artı. yüz beş ikinci bölge. İkinci bölgede kosinüs negatif. üç yüz dört dördüncü bölge. Sadece kosinüs pozitifti sağa baktığı için. iki yüz doksan beş üçüncü bölge. Pardon.
iki yüz yetmişten fazla. Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede sadece kosinüs pozitif. bir, iki, üç tanesi negatif oldu. Aslında bunun bir tane şıkkını, yani altıncı sorunun bir tane şıkkını ben yapayım. Diğerlerini siz yapın ve yorumlarda belirtin, olur mu? Çünkü biraz amele işi bir soru. Yani açıkçası ben bu tarz sorulara çok girmem. Girince de hata yaparım. İstemediğim, yani çözme istemediğim için. Şimdi sinüs negatif bir fon-, tek bir fonksiyon. İçerideki eksiği başa alabilir. Yani bunu eksi sin otuz beş gibi düşünebilirsiniz. Bu birinci adım. İkinci adım şöyle düşünebilirsiniz. Sin eksi otuz beşi sıfır eksi otuz beş deyip tekliğini de ispatlayabilirsiniz. Sıfırı biraz azaltmak kaçıncı bölge? Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede y ekseni aşağı baktığı için ve isim değiştirmez sıfır, yüz seksen ve üç yüz altmışta. Dolayısıyla burası sin otuz beş olur. Yani böyle düşünebilirsiniz. Şimdi ben hangi şıkkı alayım? Bunu alayım. Cos yüz kırk beşi şöyle düşünelim. Cos doksan artı elli beş gibi düşüneyim burayı. doksana bir şey ilave etmek ikinci bölge. İsim değiştirecek. Eksi sin elli beş olacak. Eksi sin elli beş eksi sin otuz beşte aynı olamayacağı için olamayan cevabı bulmuş olduk. Devam ediyorum. Sıralama sorusu geldi. Şimdi ben sıralama sorularını şöyle çözüyorum. Mümkün mertebe hepsini sine ve tana çevirerek çözüyorum. Önce şunu bir indirgeyelim. Tan üç yüz onu indirgiyorum. Tan üç yüz altmış eksi elli burası. üç yüz altmışı birazcık azaltınca dördüncü bölgede eksi isim değiştirmiyor. Eksi tan elli oluyor. Bir daha kontrol edeceğim. üç yüz altmışı elli azaltıyorum dördüncü bölgede. Tanjant, cos ve sin dışarıda olduğu için eksi isim değiştirmiyor. Eksi tan elli oluyor. Buraya geliyorum. Burası kosinüs yüz seksen eksi yirmi. yüz sekseni biraz azaltınca ikinci bölgede kosinüsün işareti eksi. İsim değiştirmiyor. Cos yirmi oluyor. Tabii bunu bir dik üçgen içinde hayal ederseniz yirmi derece yetmiş ekleyince doksan oluyorsa hani birinin sinüsü birinin kosinüsüdür. Bu eksi sin yetmiş demek aslında. Burayı da iki yüz yetmiş ya da şöyle yapalım. Sin yüz seksen artı yirmi olsa iki yüz oluyor. yüz. Ya iki yüz yetmiş yapayım, bu çok saçma oldu. Şöyle iki yüz yetmiş artı on gibi düşüneyim ya da üç yüz altmıştan seksen çıkarayım. Aynı şey. Dördüncü bölgeye düştü. Eksi cos on oldu. Yine dik üçgende hayal edersem eksi sin seksen demek. Şimdi C en küçük olacak. Çünkü tan elli. Şöyle pozitif halini hayal edin.
Hı. Normalde şu kırk beş demek. Şu tanjant ekseninde kırk beşten büyük bir açının tanjantı birden daha büyük oluyor. Şurası tan elli olsun. E, o zaman negatif olacağı için eksi tan elli olacak. Yani C en küçük olacak. C'nin en küçük olduğu tek bir şık var. E, hocam diğer ikisini de hani kıyasla. Normalde sin seksen sin yetmişten daha büyük. E, sinüslerde açı büyüdükçe de kendisi daha büyük oluyor. Burada tam tersi olacak. Yani A daha küçük olacak B'den. Diyor ki yandaki soruya geçtim. İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşit değildir? Ben yine random bir şık seçeceğim. Diğerlerini size bırakacağım. doksan ve iki yüz yetmişte isim değiştiririz ama önce işarete karar veririz. doksanı biraz azaltmak birinci bölgedir. Birinci bölgede bütün fonksiyonların sonucu artıdır. doksanda da isim değiştirir. Yani burası cos theta çıkmalı. Cos theta çıkmayan bir şıkkı bulacağız. Şuna bakalım. iki yüz yetmişi biraz azaltmak üçüncü bölgedir. Üçüncü bölgede sinüs eksidir. İsim değiştirir. Kosinüs theta olur. Eşit olmayanı buldum sanırım. Evet. Son iki soru ve evet yedi buçuk dakikada gelmişiz buraya. Her gün iki dakika dersek evet ideal süreye ulaşmış oluruz. Şimdi buraya geldim. Bu arada videoların on dakika olma konsepti birçok öğrenciden pozitif dönüş verdiği için amacımız on dakikaya tamamlamak. Yani on dakika aşmamaya çalışıyoruz. Şimdi beş pi bölü ikinin iki buçuk pi olduğunu farkındayız biz. Dolayısıyla bunun içine tam tur yani iki pi'yi atıyorum çöpe. iki pi'yi çöpe atarsam bunun paydası bir. iki ile genişletirseniz burası ne gelir? Pi bölü iki gelir. Biraz garip bir yazım şekli oldu ama tablet otomatik algılıyor. Yani burası pi bölü iki yapıyormuş. Esas ölçüsünü bulduk. Çözelim bunu. doksana bir şey ilave etmek. Evet, bu arada Meryem Hocam bölgeyi incelemedim. Evet, hemen inceliyorum. yüz seksen ile üç yüz altmış arasındayız. Yani ya üçüncü bölgedeyiz ya dördüncü bölgedeyiz. Soru bize ipucu verir zaten. Şimdi doksanı biraz arttırmak demek. İkinci bölgedeyiz. İkinci bölgede sinüsün sonucu artıdır. İsim değiştirir. Kosinüs eksi üç bölü dört. Kosinüsün negatif olduğu kaçıncı bölgedir? Üçüncü bölge. Kosekant dediğimiz şey bir bölü sinüs demektir. Üçüncü bölgede sinüsün sonucu eksili çıkar. Aslında bu bölgenin amacı buradaki sorunun cevabının negatif bir şey çıktığını söylemeye çalışması. Dik üçgen çiziyoruz. Buraya x diyoruz. Kosinüsü üç bölü dörtmüş. Pisagor yapıyorum. on altıdan dokuz çıktı. Kök yedi oldu burası. O zaman sinüsü de ne yapar? Kök yedi bölü dört olur. Negatif bir sayının yedinin ve kök yedinin olduğu iki tane şık var. Mecbur çözeceğim bunu. Takla atacak bu. dört bölü eksi kök yedi olacak. Yani ne gelecek? Adana gelecek. Yan soruya geldim.
yüz seksene bir şey ilave etmek üçüncü bölge. üçüncü bölgede sinüs aşağı doğru baktığı için eksi isim değiştirmiyor. Eksi sin alfa burası. Buraya geliyorum. iki yüz yetmişi biraz arttırmak dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti artı, isim değiştiriyor. Sin alfa oluyor. Orijinalinden gelen şu eksi de aralarında kalıyor. Yani üst kısım şöyle bir şey oluyor. Eksi iki tane sin alfa oluyor. Devam ediyorum. Yeşil almak istedim. iki yüz yetmişi biraz azaltınca üçüncü bölge. üçüncü bölgede kotanjant pozitif isim değiştiriyor. Tan alfa oluyor. Bunda bir sıkıntı yok. Arkadaşlar biz böyle bir şey öğrenmedik. Yani alfa eksi yüz seksenli bir şey öğrenmedik. Dolayısıyla alfa eksi yüz seksenli bir şey öğrenmediğimiz için üstüne üç yüz altmış yani esas ölçü ekleyince bu alfa artı yüz seksen oluyor. Yani burayı düzenlediğimizde tan alfa artı yüz seksen oluyor bu. Tan alfa artı yüz seksen, yüz seksen artı alfa üçüncü bölgedir. Artıdır. İsim değiştirmiyor. Tan alfa olarak kalıyor yani burası. Buna dikkat edin, olur mu? Dolayısıyla aşağısı iki tane tan alfa oldu. E, ikiler gitti. Eksili bir şey olacak. Bütün şıklar eksili. Birincisini aynen yazıyoruz. Sin bölü bir. İkincisi normalde tan sin bölü kos demek, takla atıp e, çarpılacak. Buradan da ne gelecek? Kos gelecek ama önünde de eksi olacaktı. Eksi kos alfa olacak. Şöyle ekranda küçültelim. Tabii biz yine WhatsApp kanalına attık. Açıklamalar kısmına P D F'leri ekliyor olacağız. Dolayısıyla çözmek yerine ekran resmi almak isteyenler için de böyle bir çözüm olsun. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.